Oyuncu Ege Kökenli, iki yıl önce nişanlandığı Lior Ahituv ile dünyaevine girdi. Çift, pandemi nedeniyle erteledikleri düğünlerini Beşiktaş'taki Swiss Bosphorus'ta gerçekleştirdi. Kökenli'yi bu mutlu gününde dostları yalnız bırakmadı. Öykü Karayel-Can Bonomo çifti, Kerem Bürsin, İrem Helvacıoğlu ve Doğu Demirkol gibi ünlü isimler düğüne katıldı. Yedi koca seneden sonra artık evli bir çiftiz, nikah töreni sonrası basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Kökenli ile Ahituv, mutluyuz, heyecanlıyız. Pandemiden dolayı maalesef düğün ertelenmişti. Artık yedi koca seneden sonra artık evli çift bir olarak karşınızdayız, ifadelerini kullandılar. Ünlü oyuncu, ben çok şanslıydım. Çok güzel bir gelinlik giyiyorum. Beğenenler olur, belki beğenemeyenler de olur. Gelinlikle çok uğraştım, bana özel bir tasarım oldu. Aslında bugün hayalimde ne varsa gerçek oldu. O yüzden çok mutluyum, dedi. İzinsiz fotoğraf çekip paylaşıyorlar, bebek istiyoruz. Yeni evliler, bir muhabirin, uzun zamandır nişanlısınız. Pandemi nedeniyle de düğününüz ertelendi. Bu süreçte bebek düşünüyor musunuz? Sorusuna, her şey kısmet, biz de her evli çift gibi bebek istiyoruz. Bakalım her şeyin hayırlısı, yanıtını verdiler. Menajerlik şirketinden uyarı, törene yalnız katılan Kerem Bürsin, ertelenmiş bir düğün için buradayım. İkisini de şimdiden mutluluklar diliyorum, derken, basın mensuplarının sorularına kaçamak cevaplar verdi. Yeni bir projeniz var mı? Sorusuna cevap vereceği sırada kendisini karşılayan menajerlik şirketinin çalışanları tarafından uyarılan ünlü oyuncu, arkadaşlar maalesef bu konu hakkında konuşamıyorum, açıklamasını yaptı. Öte yandan Kerem Bürsin'in siyah takım elbisesinin altına tercih ettiği pembe renkli çoraplar dikkatlerden kaçmadı. Oyuncu, kameraların çoraplarına zoom yapmasını tebessümle karşıladı. Daha çok ekmek yemesi lazım. Hande Erçel cevabı, hayatına, single, bekar olarak devam ettiğini dile getiren yakışıklı oyuncu, ilişki yok. Gayet single'ım ama iyiyim, dedi. Bürsin, Sen Çal Kapımı dizisinde birlikte kamera karşısına geçtiği ve sürpriz birliktelikleri sessiz sedasız sona eren Hande Erçel hakkında ise, arkadaşlığımız tabii ki devam ediyor, demekle yetindi. Yurt dışına taşınacağı yönündeki iddiaları yalanlayan Kerem Bürsin, basın mensuplarının, yeni projenizde nasıl bir karakteri canlandıracaksınız, sorusu üzerine, proje henüz netleşmedi.
İçeri girmem gerekiyor. Size kolay gelsin, diyerek nikaha katıldı.